Merhaba arkadaşlar, ben Nazlıcan Kurt, Kadastro ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere raster mozaikleme ve kırpma konusunu anlatacağım arkadaşlar. Ee, burada yükseklik verilerinin görselleştirmek için Hillshade oluşturucuyu kullanacağız. Ee, öncelikle daha rahat anlatım sağlayabilmek için görüntümü kapatacağım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce buradaki verileri indireceğiz. Şurada on bir tane veri var. Bunların hepsini indireceğiz. on iki tane veri var. Bunların hepsini indireceğiz. Ben daha önceden indirdiğim için indirmiyorum. Daha sonra verileri indirdikten sonra şu en alttaki veri hariç diğerlerini açacağız. Hemen yapalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu şekilde on bir veriyi açtığımızda karşımıza bu şekilde harita beliriyor arkadaşlar. Daha sonraki adımları izleyelim. Daha sonra bize processing deyip toolbox dememizi istiyor. Hemen yapalım. Processing toolbox deyip burada daha sonra ne yapacağız ona bakıyoruz. Ardından buraya merge yazmamızı istiyor. Yazalım. Bu alttakini seçmemizi istiyordu. Seçtik, yeni bir pencere açıldı. Daha sonra buraya gelip açtığımız on bir tane veriyi seçmemizi istiyor. Seçelim. Ardından ne yapmamızı istiyor? Int on altı yapacağız. Tamam, yapalım hepsini gösterilen gibi. Buraya basıyorum. Şunu tıklıyorum. on bir veriyi seçiyor. Onaylıyorum. Int on altı diyor. Seçiyorum arkadaşlar. Ardından buraya hide yapmıştı. Daha sonra onaylıyorum. Onaylıyor muydu? Bakalım hemen, yanlış olmasın. Onaylıyoruz. Run diyorum. Şimdi burada yeni bir katman oluşacak merge adında.
İnternetten kaynaklı herhalde biraz geç oluyor. Normalde ilk denediğimde hızlı olmuştu da şu an neden böyle oldu ben de anlamadım. Bekleyelim biraz daha. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi yeni bir katman oluştu. Close diyorum hemen. Şöyle az önceki içli dışlı olan harita bütünleşti burada. Daha sonra ne yapmamızı istiyor? Hemen bakalım. Ardından Layers kısmından bu sembole dokunmamızı istiyor. Hemen dokunalım. Tamam. Daha sonra Hallshade seçmemizi istiyor. Yapalım hemen. Şu kısımdan Hillshade diyoruz. Tamam dedik. Merge'ye gelip Hillshade diyorum. Pardon. Heh, şu şekilde belir, bir farklı bir harita belirdi arkadaşlar. Hemen diğerine bakıyoruz. Ardından diğer veriyi, sonuncu veriyi buraya atmamızı istiyor. Hemen onu da yapalım. Pardon. Sonuncu verimiz buydu arkadaşlar. on iki veri indirdik. on ikincisi de buydu. Bunu buraya atmamı istiyor. Şu şekilde bir harita çıktı karşımıza. Belirli bir yer. Daha sonra ne yapmamızı istiyor bakalım. Şu sembole dokunup bu haritayı seçince sarı renk olacakmış. Hemen yapalım. Neden güvenli çıkmadı acaba? Normalde şurada olması lazım. Hı, pardon. Şu şekilde şunu dokununca sarı renk oluyor. Daha sonra şuradan bir çıkabiliyor muyuz bakalım. Pardon. Neyse kalsın böyle arkadaşlar. Ardından tekrar Processing Toolbox kısmından clip yazıyoruz ve Clip Raster'ı seçeceğiz. Burada görünen şeyi seçeceğiz. Hemen gelelim. Ha, açıkmış zaten bizde. Kapatmamışız. Hemen buradan clip yazıyorum.
Clip raster merge seçiyorum. Bir pencere açılıyor. Ardından ne yapmamızı istiyor? Hemen bakalım. Açtığımız e, yeni katmanı buraya eklememizi istiyor. Burada output diyor ama bizde merge olarak gözüküyor. Ardından son veriyi eklememizi istiyor. Ardından buradaki sayının sıfır olmasını istiyor ve hide compressing seçip run diyeceğiz arkadaşlar. Hemen yapalım. Şöyle yanlış yaptım. Şöyle mergeyi seçiyorum. Seçtim. Bu zaten seçili. Ardından bu tike basmamızı istemişlerdi. Daha sonra şuraya sayı yazacaktık. Karıştırmayayım bir dakika. Evet, axis kısmına sayı yazacağız. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıfır atıyoruz buraya arkadaşlar. Daha sonra şurası seçili olacak. Seçili, tamam. Daha sonra ne istemiş bakalım. Hide Processing demişti. Unutmayalım onu. Hide Processing. Onu buradan seçmiyorum. Ha, şuradan. Hide Processing diyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir şey var mı? Yok. Run diyorum. İnternetten dolayı birazcık yavaş olabilir. Daha sonraki adımımıza bakalım biz bir. Daha sonra şu göze tıklayıp Hide All Layers diyeceğiz. Yüklensin. Tamam. Yeni bir katman açıldı clip diye. Daha sonra buna gelip göze tıklayıp Hide All Layers diyoruz. Ve hepsi kapanıyor arkadaşlar. Ardından ne yapacağımıza bakalım direkt. Ee, sadece burada output diyor ama bizde merge. Merge, merge verisini açacağız burada. Sadece burada merge'yi seçeceğiz. Hemen bakalım. Bunlar kapalı. Merge diyoruz. Seçiyoruz. Hepsi kapalı. Farklı bir şey söylemiyor. Sri Lanka için birleştirilmiş ve alt kümelenmiş çıktı yükselme katmanı hazır. Bizden zaten bu katmanı hazırlamamızı istemişti. En başta da bakalım tam olarak ne istemiş. Biz verebilmiş miyiz?
Diyor ki Sri Lanka'nın yükseklik verilerini S R T M döşemeleri biçiminde indireceğiz. Bunları birleştireceğiz ve ortaya çıkan mozaiği ülke sınırına kırpacağız. Bu şekilde bir şey istemiş bizden. En son olarak yapmışız. Sonuç bu zaten. Bu istenmiş bizden. Bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.